Hastanenin yenilenme projesiyle alakalı olarak çalışmalar ne durumda? Bu konuda bilgi verebilir misiniz?
Şimdi özellikle Zeytinburnu'na ilgili ciddi bir sağlık kuruluşuna ihtiyacımızın olduğunu biliyoruz. Burada arsasını planladığımız imar durumunun Sayın Başkanımın da bu noktada bitirdiği ve projesini de bitirmiş olduğumuz 700 yataklı bir hastaneyi yakında yapım ihalesine çıkıyoruz. Var olan hastanenin 300 yataklı hastaneyle birlikte toplam sağlık kampüsünde 1000 yataklı eğitim araştırma hastanesine kavuşmuş olacak Zeytinburnu'muz. Bununla ilgili 2026 yılı sonunda bitirmek üzere planladık. Burada göğüs hastalıkları, göğüs cerrahisinin önemli olduğunu biliyoruz. Yine göğüs hastalıkları ve göğüs cerrahisinin önde olduğu ama onkoloji dahil, KVC dahil bütün birimleriyle yetkin olan hastanın bir başka hastaneye sevk edilmediği şehir hastanesi standartlarında bir hastaneye Zeytinburnumuz kavuşmuş olacak. 2026 yılı sonu için bitirmeyi planladık. Hayırlı olsun inşallah.